Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kalpli anahtarlık yapacağız. Öncelikle e, bize gerekli olan malzemeler, ana rengimiz için ben gene kırmızı kullanmak istedim. Kırmızı ip. İşlemek için e, herhangi iki parça ipe ihtiyacımız var. Ben su yeşili ve gri tercih ettim. Bir tane zincirli anahtarlık, zincirli anahtarlık. İşlemelerimiz için etamin iğnesi, iki buçuk milim tığ ve kesmek için makas, içini doldurmak için silikon boncuk elyafa ihtiyacımız var. Bunları temin ettiysek isterseniz başlayalım. Öncelikle ana rengimizle başlıyoruz. İpimi parmağıma doladım. Bir tane zincir çekiyorum. O çektiğim zinciri iyice sıkılaştırıyorum ve bu, bu zinciri saymıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. iki, üç tane zincir çektim. İlk zinciri atlıyorum. İkinci zincirden batarak, bu sıra biraz zor olabilir. iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki tane sık iğnemi yaptım. Geri dönerken bir tane biraz bol zincir çektim. Geri döndüm. Arkada iki tane sık iğne yapmıştım ve bu iki sık iğnenin her birine ikişer defa batarak toplamda dört adet sık iğne elde etmiş oluyorum. iki, üç, dört. Buradan da tekrar geri dönerken bir tane zincir çektim. Geri döndüm. Köşedeki sık iğneme çift batıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Boşta iki tane sık iğnem kaldı. Bir, iki tane sık iğneye birer tane battım. En köşedeki üçüncü sık iğneme tekrar çift batıyorum.
Bakın bu şekilde üçgen bir görüntü elde etmeye başladık. Gene bir tane zincir çektim. Arkaya döndüm. İlk sık iğneme çift battım. Çiftlerimi hep köşelere batıyorum. bir, iki, üç, dört tane tek battım. beşinci sık iğneye tekrar çift batıyorum. Köşelerden yapıyorum arttırmamı. Tekrar bir tane zincir çektim. Geri döndüm. Baştaki sık iğneye çift battım. Çift sık iğne yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğneye tek battım. yedinci sık iğneme tekrar çift batıyorum. iki tane sık iğne yapıyorum. Zincir çektim. Geri döndüm. Baştaki sık iğneye çift batıyorum. Ondan sonra geride kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğneye her bir tanesine birer tane bata, battığım en köşedeki dokuzuncu sık iğneye tekrar çift batıyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. En baştaki sık iğneye gene iki tane sık iğne yaptım. Daha sonra diğer köşeye kadar kalan bir sık iğne kalana kadar diğer sık iğnelerime tek batıyorum. Her bir sık iğneye tek batarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde en son sık iğneme çift batacağım.
En son sık iğneme iki tane sık iğne yapıyorum. Zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. En başındakine iki tane yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğnemi tek yaptım. on üçüncü sık iğneme iki tane battım. Bir tane zincir çektim. Geri döndüm. Aynı işleme devam ediyorum. Köşelere çift batıyorum. iki, ortadaki zincirlere tek batıyorum. Aralardaki zincirleri sayalım. Sadece en köşelere çift batıyoruz. Ortalara tek batıyoruz. Köşeye, biraz köşelere batması, çift batıyorum. Çok gevşek de tutmuyorum elimi. Çok sıkı da yapmıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Köşeye çift batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, bir, on iki.
Şimdi bu sırada çoğaltmalarımızla birlikte toplam yirmi adet sık iğnemiz olmuş oldu. Bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Geri döndük. Şimdi bu sıramızı hiçbir şekilde artırma yapmadan yirmi sık iğneyi koruyarak düz örelim arkadaşlar. Burada artırma veya eksiltme yapmıyorum. En başa da bir tane battım. Sayarak ilerleyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve en köşedekine bak batıyorum yirmi. Şimdi yirmi tane sık iğnemiz oldu. Bu sırayı da düz ördük. Bakın kalbimizin bu kısmına kadar ulaştık. Geldik. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Burada artırma yapacağım. Gene en başında iki tane bir sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Ortada kalan sık iğnelerimi düz örüyorum. Ortada kalan sık iğnelerimi düz öreceğim. Evet arkadaşlar, artırmamızı yaptık. Diğer köşeye kadar düz ilerleyelim. Orta kısımları düz ilerliyoruz. Sıra sonundaki son köşeme tekrar çift batacağım.
Sayılarımız çok önemli. Yukarıda bölme işleminde sayılar çok işimize yarayacak. Lütfen sayılara dikkat edelim. Bir eksik bir fazla olmasın. Kalbin orta kısmını çıkarmak için bu sayılar çok önemli. Artırmamı yaptım. Bir zincirimi çektim. Toplam yirmi iki tane sık iğnem oldu. Bu sıramı da dümdüz devam edeceğim arkadaşlar. yirmi iki sık iğneyi koruyarak düz devam ediyoruz. Şimdi bu sırada da düz örgümüzü örüyoruz. yirmi iki sık iğnemizi koruyarak son köşeyi de batıyorum. Bir tane zincir çektim. Geri döndüm. Bu son artırmam. yirmi dörde çıkarmak istiyorum ilmek sayımı. İlk sık iğnenin içine iki tane sık iğne yaptım. Ortada kalan kısımları köşeye kadar düz bir şekilde örüyorum. Ortalarda arttırma veya eksiltme uygulamıyorum. Köşeye kadar düz öreceğim.
Evet arkadaşlar, köşeye geldim. Son artırmamı da yapıyorum. bir, iki, bir zincir çekiyorum. Çok dar ve çok bol çekmiyorum zincirlerimi. Geri dönüyorum. Bu sıramda da yirmi dört sık iğnemi koruyarak düz ilerliyorum. bir, iki sayalım. yirmi dört tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Öbür türlü kalp kısmını bölemeyiz. Eşit miktarda dağılım yapacağız çünkü. Üst kısmı önemli. Buraya kadar sıkıntı yok. Köşelerde sadece artırma yaparak üçgen bir şekilde örgü elde etmiş olduk. Son köşeme de batıyorum. Son sık iğne. Şimdi yirmi dört tane sık iğnem oldu. Bakın bu şekilde kalbimizin bu kısmını bitirmiş olduk. Şimdi kalbimizi bölme kısmına geldi. Yukarısı. Burasını dikkatli dinlerseniz sizin için daha iyi olur. Gene bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. on iki tane sık iğne yapıyorum. Düz. Arttırma, eksiltme yapmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne yaptım. Bakın örgünün ortasına geldim. Bir zincir çektim.
Buradan eksiltmeye başladım. Karşıya geçtim. Buradan eksiltmeye başladım. Eksiltmeyi şöyle göstereyim. Bu ilmeği aldım. Bu, bu ilmeği de aldım. Buradan çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Buradan azaltma yapıyorum. Gene eksiltme yapıyorum o köşeden. Geri kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane araya tek sık iğne yaptım. Bunu eksilttim. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Evet, bir zincir çektik. Geriye döndük. Gene eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda iki ilmek kalana kadar düz örüyorum. Tek.
Sıra sonunda iki ilmeğim kaldı. bir, iki, onu da eksiltiyorum. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Gene eksiltme işlemi yapıyorum. bir, iki, daha sonra bir, iki, üç ilmek örüyorum. Gene eksiltiyorum. iki, bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Gene eksiltme uyguluyorum. Ortada bir zin-, bir sık iğne örüyorum. Daha sonra bir eksiltme daha uyguluyorum. Evet, kalbimizin bu kısmı bitti. Sıkı bir zincir çekiyorum. İpimi buradan kısa kesiyorum. Sökülmeyecek kadar kısa kestim. Bunu çıkardım. Kalbin bu kısmını ördük. Şimdi bu kısmını örelim. Arkadaşlar bu çizgi desenlerinin bozulmaması için buradan değil de buradan başlıyorum. Parmağıma doladım. Bu ortadakinden tığımı çıkardım. İpi onun arkasından bir zincirle bağladım. Sökülmemesi için ipi içinde yürüteceğim. Bu şekilde. Hemen arkadaşlar eksiltme ile başlayalım. bir, iki, ipi içeride yürütelim. Şimdi sıra sonuna kadar düz. bir, iki, üç, dört, beş, Şimdi sıra sonuna kadar on tane sık iğne. Bu, bu köşede eksiltme uygulamadım. Burada uyguladım. Burada uygulamadım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Burada eksiltme yapıyorum. Bir, yani iki ilmeği bir kerede çıkartıyorum. Kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeği tek tek ördüm. Burada kalan iki ilmeği gene eksiltiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki. Eksiltmemi gene uyguluyorum. bir, iki, beş tane sık iğne araya yapıyorum. Burada da bu köşede de hemen eksiltme uyguluyorum. Sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Aynı şekilde eksiltme uyguluyorum. üç sık iğne düz örüyorum. Burada da eksiltme uyguluyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Eksilttim. Bir tane tek sık iğne ördüm. Tekrar eksilttim. Zincir çektim. Kalbimi bitirdim. Bakın arkadaşlar, bu kalbimizin bir yüzü. Şimdi bu sayılarla aynı bir tane daha yapmanızı isteyeceğim. Sonra dikim aşamasını gene birlikte yapacağız.